Hünkârım, elçiler hanında kalan yabancılardan prensesin nasıl kaçtığını öğrendim. Prenses bir gemiyle Venedik'e doğru yola çıkmış.
Yanlışım var Pargalı. Prenses bir Venedik gemisiyle Kale-i Sultaniye'ye doğru yola çıktı. Oradan aktarma yapıp Trieste'ye gidecek. Oradan da Viyana yakınlarında adı belli bir manastırda günahlarından arınmaya çekilecek.
Ee, bağışlayın hünkârım, ben malumatları parça parça edindim. Onun için. Lakin siz nasıl bunu...
Bunu hep unutuyorsun Pargalı. Ben istersem her şeyi bilirim, duyarım. Benim bilgim dışında hiçbir hadise cereyan edemez. Lakin eğer istersem, mühim bulursam, kıymet verirsem, benim bilmediğim hiçbir malumat da sana ulaşmaz. Bunu unutma.
Bali Bey huzura kabulünü bekler hünkârım.
Gelsin. Bugün boğazın sularının ışıltısı insanın gözünü kamaştırıyor değil mi Pargalı?
Hünkârım.
Hoş geldin Malkoçoğlu. Ne dersin Pargalı? Şarlken'e nasıl bir cevap verelim?
Henüz bir savaş kararı almak için erken hünkârım. Lakin ivedilikte iktisadi ve siyasi tedbirler alabiliriz.
Ben de aynı kanaat taşıyorum hünkârım. Emir verirseniz küçük bir birlikle yola çıkıp kaçırılan tacı almaya gidebilirim.
Alırsın bilirim. Lakin ben seni böyle bir tehlikeye atmam.
O vakit bana müsaade edin hünkârım. Paşamızla da konuştum. Benim Semendire'ye geri dönmem lazım. Babamın bana ihtiyacı var. Orada her daim vazifeye hazır bir şekilde emirlerinizi bekleyeceğim.
Müsaade etmiyorum, gidemezsin. Zira sana burada ihtiyacım var. Burada bu çatının, bu gök kubbenin altında benim yanımda olmalısın. Bu mühür bundan böyle senindir. Seni Hasodabaşım yaptım.
Şeref verdiniz hünkârım.
İbrahim, neden erkenden yattın? Hasta mısın yoksa?
Hayır hayır. Yoruldum bir hayli, uzanmak istedim.
Bali Bey, Hasodabaşı olmuş dediler.
Doğru, evet.
İyi olmuş. Artık aşkından daha az mahrum kalırım. Sen bu karardan memnun değilsin galiba.
Hünkârımı bir başkasına nasıl emanet edebilirim ki? Rahat değil içim.
Sultanım, hayırlı sabahlar.
Bali Bey, demek geldiniz. Has odabaşı olduğunuz için tebrik ederim. Bu mühim vazifeyi hakkıyla yapacağınızdan kuşkum yok. Hünkârımıza bu kadar yakın olmanız içim rahatlattı. Gözüm arkada değil artık.
Teveccühünüz. Sağ olun sultanım. Hünkârım.
Bali Bey'i tebrik ediyordum.
Ne yapacaksın bugün?
Atımı görmek istiyorum. Çok özledim.
Âlâ. Vakit bulursan ben de gelirim. Gidelim Malkoçoğlu.